İzlekler Televizyonu'ndan herkese merhaba. Bu ikinci görüşmemiz. İlkinde İzlekler Yayınlarından çıkan Sanat ve Geometri kitabımızla ilgili sizlere bilgi vermiştik. İçeriğinden bahsetmiştik ve hangi kavramlarla örtüştüğünden, geometrinin sadece sanat, e, e, geometrinin sadece bilimsel bir yanı olmadığından, sanatla nasıl etkileşim kurduğundan bahsetmiştik ve bu da bizi bir sanat filozofisine götürmüştü. Yani o sanatın tinsellik yanının nasıl aslında çağlar öncesinden örüldüğüne tanıklık etmiştik. Bir bilim çağının yaşandığının farkındayız. Her çağda inanılmaz gelişmelerin olduğu, kaşiflerin, bilim insanlarının ortaya çıktığını biliyoruz. Yaratıcı sanatçıların oluştuğunu, yani bir devler çağı adeta bunu gözlemleyebiliyoruz. Ama bunun işte neden kaynaklandığı, sadece hani sosyolojik bir durumdan ibaret olmadığı ya da ilahi bir kararla alınmadığı, işte o ilahi karardan çıkan aslında o orta çağın karanlık denilen aydınlık yanından kaynaklandığını da görüyoruz. Bu hep tabii okuyarak ve araştırarak ortaya çıkıyor. Bizim de kendi kaynaklarımıza baktığımızda çok fazla bu konuda böyle asıl kaynak denilen ya da başka yerlere de götürecek şeyler yerine daha çok birbirinin takip eden şeyler olduğunu biliyoruz. Ben lafı fazla uzatmadan aslında konuşmamı dağıtmamak adına bir sunum hazırladım sizin için. Bu sunumda birçok şeyden aslında birçok şeyi içine alıyor. Ve aslında biraz da onu bu eleyerek de gitmek gerekiyor o anlamda. Ve bunu bu alt başlık belirleyerek uzamsal bir sanat filozofisine giriş. Aslında hakikaten işte William Evans Jr.'ın o bahsetmek istediği uzamsal durumun tamamen bir sanat felsefesiyle ilişkili olduğunu görüyoruz ve bu kişilerle ortak bu alanla ilgilenen işte kavrayış gücü yüksek, tinselliği üst seviyelerde olan, neredeyse aziz mertebesine erişmiş kişilerin Bir takım eylemleri sonucu ulaşılan kuramları biliyoruz. İşte bunların hepsinin bir sanat filozofisi oluşturduğunu söylemek istiyoruz. Ve bu kişiler ve sanat ve geometri denildiği zaman aslında bir geometri önce var belki. Hani bir inşacı boyutun önceden yer aldığını söylüyoruz. Çünkü önce bir inşa etmek, yani bir yapma eyleminin de oluşması gerekiyordu. Ve bu oluşmaya başladıkça da aslında o derin filozofiden kopmak değil, daha çok ona yaklaşıldığını da görüyoruz. Felsefe tarihi, işte sanatın tarihinde birbiriyle çok iç içe geçmiş kavramlar olarak da karşımıza çıkıyorlar. Mesela işte önce bir deneysel, yani bir kişi bir hani bir algı boyutunu genişletmek istediği zaman, sanatı kavramak istediği zaman önündeki yaş bulunduğu işle eylemeye başlıyor. Bunun için söylemiştik Evans'ın Metropolitan Müzesi'ndeki baskınlık bölümünde çalıştığını ve klasik eserleri incelediğini ve orada onları tekrar söylemek de istemiyorum aslında. Dürer'in çizimlerinden çok fazla etkileniyor ve aslında Dürer'in ortaçağ mistik ve skolastik yapısında kurtarıcı bakışın merak ve araştırmayla kaynaklandığını görüyor. Çağın üstünde sanatsal bir dil yakalamasına neden oluyor. Aslında onun plastik anlamda geometriyi ilgilendiren, perspektive bir öncelik taşıyan çizimleri var, harika çizimleri var. Ve bir de <clears throat> bunun bir mistik boyutuyla işi ele alışı var. Yani insanı aslında artık hani kavramaya çalışırken çok da belki insan diyemiyoruz bu yüzyılda ama gene inanç boyutu çok üstün seviyelerde. Ama o merak duygusunun hasahada olduğu zamanlar geometrik artık inşa ediliyor. Evet, çünkü aslında metinlerde, ilahiyatçılardan çıkan metinlerin de aklı ön plana aldığını görüyoruz ve aklın bir ön kabulden ibaret olmadığını, bir deney ve gözlemle ilerlediğini de görüyoruz. İşte burada da aslında bir metrik, geometrik Metrik geometri ile biz perspektif geometrisinin varlığını taşıyor. İşte burada da aslında bizim hoşumuza giden, ilgimizi çeken Evans'ın Yunan geometrisini daha çok aslında dokunsal olarak algılaması. Ama bunu yine söylemiştik, ekleyeceğimiz şeyler var. Yunan sanatında geometrik olarak algılaması ama görsel olarak algılamanın da sanata çağ atlattığı önemli. Yani aslında birbiriyle çok dokunsal olarak, yani dokunduğumuz şeyi algılamak bizi bir yerde sınırlandırıyor ama görsel olarak istediğimiz kadar görmesek de o metafizik boyutu algılayabiliyoruz. O metafiziğin aslında hiçbir zaman felsefeden, resimden, sanattan, işte heykel bu dönemin baskın sanat dalı kopmadığını görüyoruz. Ama bunu görmek de istiyoruz. Görmek istedikçe de işte Lacan ve oğullarının yaptığı farkla işte disk atan heykellerin belki biraz eleştirebiliriz. Daha işte kaslı bir vücut dokunsak da ortaya çıkacak olan bize heykel buyken ama Lacan ve oğullarında tamamen bir hayal gücünün devreye girdiğini, yine güçlü bir kompozisyon, acı dolu haykırışlar vesaire, bunlar gene işte çok önemli tabii, dramatik yanının olması bu heykel grubunu daha ön plana çıkartıyor. Evet, bunlar belki basit gibi görünse de aslında bunların çok sık tekrar edilmesi, işte Yunan diyerek de abartılma noktasına taşınıyor. Ve artık bir süre sonra da artık o doygunluğuna erişip yeni bir çağ değil de belki artık daha o metafizik boyutunun anlaşılması, insanın işte zihinsel durumlarının açığa çıkarılması gibi şeyler ön plana çıkınca artık resim, heykelde gördüğümüz işte çok eski çağlardaki çanaklar, kapkacaklar, işte oradaki geometrik desenler aslında biz söylemek istiyoruz ki yani bizim gördüğümüz geometriyle yetinmeyelim. Aslında sanatın geometrik kavrayışı var. Yani böyle bir hani sistematik çıkartılırsa buna çok güzel bir şekilde karşılık geliyor. E, Mesela bu anlamda benim son zamanda okuduğum Goethe'nin görsel sanatlarda dönüşüm, yani bir Goethe çalışması hazırlayan Özkan Eroğlu'nun kitabı dikkati çekiyor. İşte o tinsel, biliyorsunuz ki Özkan Eroğlu'nun tinsellik boyutu biçimsellikle harmanlanmış. O biçimden nasıl çıkabileceğimiz veya işte gördüğünüz gibi o biçimsel olan durum, yani estetik, plastik, geometrik diyebileceğimiz olmazsa olmaz o ontolojiyi kuranın belki biraz da hani Aristocu bir bakışla e, devraldığı bir durum ama tabii ki bu antik Yunan'dan da olayı ilerletmek çok önemli. Orta Çağ'ın atlamamak da belki de gerekiyor. Naçizane sözlerim tabii. Konuşmanın etkisiyle böyle şeymiş gibi, doğru, haklı gibi görünmek de istemem. Bu arada bizim yani bu okumalar getirdikleri algı boyutu aslında artık sanata yaklaşmanın da eleştirel boyutunu doğru bir şekilde, doğru bir izlekte getirebilmek. Yani biz bu kadar gelişmeleri yaşadıktan sonra mı Yunan heykellerini beğenmemeye başladık? Ya da aslında onları beğenmiyoruz da onları yine bir taraftan tekrar mı kurguluyoruz diye de sormak lazım. Çünkü onlar olmadan bir estetikten bahsedemeyiz. Yani estetiği zaten ondan e, ileri getiriyoruz. Daha öncesinden de Anadolu, Batı Anadolu filozofları biliyorsunuz çok önemli. Onların yaptıkları, onların saçtıklarını toparlayan yüzyıllar sanki bunlar. Yine bir belki de yanlış bir şey söyledim. Şimdi mesela Goethe'de Özkan Eroğlu'nun söylediği, Rudolf Steiner'in otobiyografisinde alıntıladığı Goethe çalışmalarına ilişkin aktarım. Bildiğiniz gibi onun renk kuramı çok önemli. Özkan Eroğlu, Özkan hocamız her seferinde onun bu özelliğini dile getirir ve tüm tabii ki edebiyat çevresi sadece değil, bilim insanları Goethe'yi sorgulamadan geçemez. Çünkü sanat bilimini aslında kurucularından, işte bu metafizik olayı bu kadar çok görsel, işte bilimsel olan keşifler, optik icatlar vesaire, onlar bizi belki her şeyi bir bilginin kurbanı yapabilir. Ama burada yine Goethe bunları söylerken sanki işte her büyük dahi gibi o da geçmişe dönük bir Geçmişe dönük bir çalışma yapıyor, bir tartışma alanı yaratıyor. Ve Rudolf Steiner de onu irdeliyor ve diyor ki Goethe'de insanın dünyaya bir referansla yerleştirdiği tinsel ilişki nedeniyle doğa bilimini insanın yaratıcı eyleminin bütünüyle doğru bir şekilde ilişkilendirilebilecek konumda bir kişilik gördüm. İçinde büyüdüğüm dönemin düşünce tarzı bana yalnızca cansız doğaya ilişkin düşünceler oluşturmaya uygun görünüyordu. Bu düşünce tarzının canlı doğa alanına idrak gücüyle girmekte aciz kaldığını anladım. Kendi kendime organik olanın bilgisine aracılık edebilecek düşüncelere ulaşmak için öncelikle organik doğanın anlaşılmasını sağlayan entelektüel kavramların kendilerine hayat vermek gerektiğini ifade ettim. Çünkü bu kavramlar bana ölü görünüyordu ve yalnızca ölü olanı kavramaya uygundu. Evet, bu ölü formlar, ölü kavramlar, yani doğadaki o canlı kısmı değil de sanki orada hep yüzlerce yıllık duran heykeller ya da işte sanat eserlerinin aslında biraz bir canlı doğaya ihtiyaç duydum. Yani sanatın bunu göstermesi gerektiğini söylüyor. Bu da tabii ki içsel olanla yüzleşmekle gerçekleşeceğidir ve belki de siz başka yorumlar da getirebilirsiniz. Yani görsel sanatlarda bir dönüşüm var ama bu metafizik, yani içsel teozofiyle alakalı bir dönüşümü de şart görüyor. Çünkü sadece artık hani dokunsal olanı belki aştık. Dokunsal olanla işimiz, sadece dokunsal olan işimiz yok ama görsel olanı da aşan bir dönüşümün geçtiğini artık sanki bu dönemi görür gibi bu zamanları hissedermiş gibi büyük bir hisle, tinsel bir hisle bunu bize anlatıyorlar. Gerçekten işte o Baudrillard'ın evreni, o artık gerçekliğin kayboluşu ve neyden işte Derrida'ya işte felsefecilerin artık o metafizik boyutu getirdiği noktalar. Belki de hani bir çizgisel bir noktayla da ilerlemiyor ama sanki birbirleriyle bütünsel anlamda da örtüşüyorlar. Yani bir hakikat var ve her çağda her filozof Bunu her yaratıcı filozof bunu dillendiriyor ve bu da tabii önemli metinler olarak bizi ilgilendiriyor. Özkan Eroğlu bu konuda bizi işte Türk yazını, Türkçe yazınında aydınlatan isimlerden bir tanesi, tek bir tanesi. Ama diğer taraftan ben bu konuyla ilgili mesela sanat ve geometriyle ilgili başka bir tezlere de baktığımda da bir sistematik izlendiği, işte belki de bir son olarak işte modern sanata gelen bir geometrinin olduğunu söyleyebiliriz. Ama bunlar hakikaten tarihi çizgisel anlamda görülen ya da işte hayır yani belki analojik olarak da görmek gerektiği bir o kadar çok boyutlar var ki yani bunu da kavram anahtarlarıyla ancak girebiliriz ve bunları belki de bir yerlerde düşünmek, bazı bir yerleri gezerken yani sadece bilgisayarda okurken değil ama kendi okumalarımızı yaparak bizim içsel kendimizi de tabii bu konuda kendi iç sesimizi de dinleyerek kendimizi de bir taraftan geliştirmek gerekiyor. Yani bu sadece bir okuma ve görme eylemi de değil sadece. İşte mesela hayatını bu konuda adamış bir isim Özkan Eroğlu. Yani Türkiye'de de iki böyle bir insan var. Yoksa Türkiye'de bir sanat yazınından da bahsedemeyeceğiz. Biliyoruz çünkü yani yurt dışına çıkmasak da biliyoruz ki orada birileri çıkıp da bizdeki bir yazarı ya da bir yazıyı tartışmıyor. Yani bunu belki hep ırkçılık olarak yorumlasak bile böyle olmadığını görüyoruz. Çünkü başarılı olunca yani çok çok isteyince yapılabilecek şeyler. Ama Özkan Eroğlu bu konuda gerçekten bir artık öğrenci bir okul oldu ve öğrencilerini kitaplarıyla yetiştiriyor. İşte bu aslında geldiğimiz nokta plastik filozofi noktasında belki biraz dönüp dolaşıyoruz sürekli. Goethe, yani Steiner'den bahsettik. İşte onlardan haberdar olan belki Kandinsky'nin de çok önemli yaptık. İşte Kandinsky'den o dönemin işte zamanın zihni boyutunu çok iyi algılayan. Mesela işte geometri dedik, aklıma aslında bu kitaplar geldi böyle direkt. Hani Masaccio, Giotto, Michelangelo, yani onların o tanrısal güçleri var sanki. Aziz gibiler zaten o dönemde de öyle. Yani bir defa hani karanlık bir ama çok da çalışabiliyorlar. Yani hani Giotto belki daha öncesinde ama hani o bir de zanaat gibisinden başlıyor ama sonra o resme e, Dalıyor, perspektive giden o dramayı gösteren içsel durumları sadece dinsel metinlerdeki şekliyle resmeden kısımdan oldukça uzaklaşıyor ve bu Giotto kitabı zaten tamamen o uzaklaşmayı anlatıyor. Yaratıcı noktaları nereden keşfettikleri ve nasıl ilerledikleri. Tabii ki ondan sonrakiler de bu yaratıcı noktaları keşfederek devam ediyorlar. Hiç kimse sıfırdan ve bir şey yaratmıyor aslında. Soyutlama ve duyumsamada olduğu gibi, yani bu soyutlama kısmının çok önemli olması. Yani bu soyutlama kısmı aslında hani sadece akılla ya da gözle görülebilenden soyutlanmış da demek bence. Yani bu zihinsel kısım, işte o tinsellik, o metafizik boyuttan tam da soyutlama. Yani işte süslemeci bir mantıkla işte bir dönemdeki işte mobilya süsleri, işte oymaları gibi dışa dönük o bir ifrazat gibi atılmış bir sanat değil de işte tamamen özüne dönmüş bir sanattan bahsediyoruz. Ve belki işte bunun için yani hep böyle sanatı hizayı sokan, iyiyi kötüden ayıran şeyler. Yani o ifrazatları gördükçe zaten bunların nasıl şey olduğunu, ama bizim dönemimizde bu ifrazat eleştirel de olunabilir. Yani onlar da belki soyutlama ve duyumsama konusunda sanatçılar. Ama o çağdaş sanat kısmı belki de biraz bunlardan ayrı olarak değerlendirilebilir. Modern sanat dahil bir şekilde bir sanatın plastik filozofisini daha çok uydurabiliyor. Sanki sanatın o tinselliği, o ışığı modern sanata tabii tamamen bir bazı isimleri kapalıp gitmek değil de gerçekten yani ölü değil de hani canlı formları bulabilmek. Biz de hani sanatın bir sanatla bir akışa geçebilmek ya da işte onu kirleten şeylerden nasıl kirlettiğini belki de incelemek sosyal açıdan. Ve ben işte kuramsal gelişimiyle ilgili de Özkan Hocamızın Görsel Sanatlarda Dönüşüm kitabını mutlaka öneriyorum. Plastik filozof, plastik hani işin geometrisini kurduğu bölümler bunlar. Yani bunlar bizim hep sevdiğimiz sanat tarihinin önemli noktaları olduğunu düşünüyorum. Ve özellikle zaten romantik düşünce ve sanatın içerisindeki o patlayan kıvılcımların nasıl oluştuğunu bilmek bile Gerçek sanata yaklaştırmak. Yani bilmiyorum, hayatta da bağlantı kurabilmek için içimizi boşaltan değil de ruhumuzu doldurmak için çok gerekli. Uzun zamandır Osman hocamızı takip ediyoruz. Biliyorum, bunu dinlemiş olanlar da bunu biliyorlar. Bu sadece hani takipten ziyade gerçekten bir yol, hep söylenebilen. Ama işte mesela kendisinin tespit ettiği yaratıcı sanatçılardan birkaç tanesi. Evet, Picasso ile Matisse arasındaki savaşı da yaptığını çok güzel bir bu. Çok önemli. Yani bir Mesut Hoca'ya gerçekten bu konuda bu zenginlik, bu yarattığı zenginlik için teşekkür ediyorum. Sanat ve geometri konusu belki bu dar bir alanda hani kendi olgusal gerçeklikleriyle, kişileriyle, bilim insanlarıyla irdelense de aslında bu boyutlarıyla sürekli irdelenerek daha farklı geometriler çıkacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.